Soda. Bu soda içiyor Zeki Baba soda.
Ne?
Bu soda çek çek. Soda içiyor bu ya. Zeki Baba şu eserleri çek. Parayı verdi ya onu var Zeki Baba.
Şu anda çekiyorum. Süper. Şahane oldu.
Ha dur çizme.
Şahane oldu. Ellerinize sağlık. Daha iyisi can sağlığı.
Ya bir de yolu göster Zeki Baba. Gel. Ha burayı göster ha buraları.
Gösteriyorum ya işte. Atacağım sana sonra.
İrfan abi biraz çizmeyi giyeyim geleyim hemen.
Ha ha gel gel.
Hadi bir yine yapalım.
Evet. İrfancığım sen de ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Zeki Baba.
Oo!
Emrah pek iyi yazmış gönderdiğimiz mesaja.
Tamam, bir de kendimi madem videonun sonuna kendimi ekleyeyim. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık hepsinin, herkesin, emeği geçen herkese. Evet. Hadi hayırlı olsun.